Kadir Gecesi, yani kadr bilme gecesi. Kişinin sahip olduğu her şeyinin kadr ve kıymetini bildiren, kişinin sorumlu olduğu kişiler veya eşyalarının kadr ve kıymetini bilmesini murad eden, kadr ve kıymet bilen bir kişinin bin ay ibadet eden kişiden daha enfal olduğunu bildiren bir kişilik oluşumudur. Kıymetli müminler, elinizi ağzınızı açmış niye havaya bakıyorsunuz? Havada ne var? Yere bakın. Orada sevgi, ilgi, alaka için gözünüzün içine bakan anne babanız, eş dostunuz, çoluk çocuğunuz var.